Merhabalar. Beni bu açıdan pek görmediniz. Hatta ilk defa görüyorsunuz. Tabi bu arada bir canlı yayın falan yapmazsam belki bu açıdan bilmiyorum nasıl olacak, göreceğiz. beş Ekim'de Netflix Undertaker'dan Kaçış falan diye herhalde böyle bir Türkçesini onu bilmiyorum. Bilmem ne evinden kaçış galiba falan, korku evi midir nedir? Böyle bir şey yayınladı. Nedir bu? Undertaker'ın e, mekanından New Day'in kaçışını herhalde. Buraya nasıl giriyorlar bilmiyorum. Bir şekilde giriyorlar herhalde. Buradan kaçışının filmi. Peki bunda asıl bizim bizim ilgimizi çeken şey ne? Bu film e, interaktif bir film. Yani belli anlarda sizin yaptığınız seçimlerle filmin gidişatı değişecek. İşte bunu da şimdi beraber göreceğiz bakalım. Ha, telif yer miyim yemez miyim bilmiyorum. <laughs> Ne olacak? Bakalım göreceğiz şimdi. Şöyle bir başlatayım bakalım. Sesi biraz kısayım, çok geliyor bana da. Bana bile çok geliyor. Size fazla gelmesin. Undertaker.
Spent a lifetime studying the dark arts
Ömür boyu karanlık sanatlar çalıştım ve doğaya aykırı birçok güç keşfettim diyor Undertaker.
and uncovered
O anahtar büyülü lan.
none
Ancak hiçbiri
compared to the urn's powers.
Urn'ün güçleriyle karşılaştırılamaz. Hayda. Karşınızda gücünü Urn'dan alan cenazeci mi? Türkçesi çok kötüymüş altyazı ya. Yazıklar olsun. Onu durdurmak imkansız. on beş şampiyonluk, yirmi dört WrestleMania galibiyeti. Gerçi şu an bildiğiniz normal segmentler izliyoruz yani şeyden. Bölüm bölüm izliyoruz. Bunları biliyoruz zaten. Undertaker'ı da illa şey çevirdiniz lan. Para işte abi. Undertaker.
The urn has an endless need
Ölüm bitmek mi?
soul.
Ruh tüketmek. Okey.
Anyone foolish enough
Neler olacağını sen karar ver diyor. Okey. Vereceğim zaten. Heyecanla bekliyorum bu arada.
proved themselves worthy of handling it.
Güçle baş edebilecek konumda mısınız?
So ask yourself, are you
Urn'ün özel bir gücü var. Kendinize sorun. Urn'ü taşıyacak kadar cesur musunuz?
my...
Lan titriyor. Ee, hazırım. Çok korkuyorum desem bitecekti herhalde. <laughs> Seçenek göre.
You think
Yeterince cesur musun sence? Tabii ki. Ben cesurum abi. Ben şu ışığı kapatayım ya birazcık. Çok da şey olmasın. Heh, şöyle yapalım. Escape the Undertaker. Mekana bakar mısın? Harikulade. Ya bu ne müziği ya? Ya bize Urn lazım. Tamam okey. Gündüz gelsek olmaz mı?
New Day bok var buraya geliyorsunuz ya. Hello.
Try this.
Undertaker içeride bekliyor.
Hey, uh, Undertaker, hi.
Cenazeci demeyin ya.
And we just wanted to come by.
Ben uğrayıp bir selam verin dedik.
It's, it's your boy, Kofi Kingston.
It's your boy Kofi Kingston biliyorsun.
No introduction, but it's me, Biggie.
Biggie.
Yeah, yeah.
Biliyoruz.
It's your boys, the New Day.
New Day.
We're actually here because New Day have used Big E
Gelmemizin nasıl sebebi? Y- yeni gün yazmasınlar ya.
Kingston's high-flying acrobatics
Tamam biliyoruz. Biggie'nin ne olduğunu biliyoruz. Ben de biliyorum. Siz de biliyorsunuz.
to
Kim olduklarını biliyorsunuz. Bu muhtemelen bilmeyenler için ekstra bir şey. Aa, buradan bunu izleyip güreş izleyen biri olur mu acaba?
Zany antics. You know you're probably not using the urn too much
Ben artık fazla kullanmıyorsun. Dur, ödünç alabilir miyiz diye soracaktık.
Add the power of the urn to the power positivity, because
Olumlu bakmanın gücünü birleş... Yani örneğin bizim pozitif bakma gücümüzü birleştirelim diyor.
height, so open up and we can chat.
Kapıyı aç da biraz sohbet edelim diyor.
Oh, Taker!
O Taker.
I knew he wasn't gonna let us in. No, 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 you trying to give up. We gotta find another way.
Biraz çevireyim de. Önde bir şey oldu. Mor mor.
Wait.
Wait.
There's nothing evil loves more than to feed off the good.
I mean, look at this.
Okay.
Open flames are dressed like this.
Açıkta alevler mi? Tam kapı açıldı işte. Hadi gir.
What I tell you?
Gördün mü? Dememiş miydim? Yeah.
Faith, man.
Biraz inancın olsun dostum. Yapma Louis.
Hey, Tay. I told you.
Ya cenazeci amca yazıyorlar. Çok cringe oluyorum şu an. Evde ev yani. He, kapı kilitlenir böyle.
No. No. Hey, relax, relax.
Elbette ki açamayacaksınız. Kofi yukarı gelme. Kofi yukarı çağır.
Who's whispering? Is that Taker?
Lan.
What is that?
O şey de ne öyle?
Uh, where's the fog coming from?
Sis nereden geliyor? Undertaker yolluyor babam. Undertaker'ın siz hiç gelişini görmediniz mi?
Taker must be in there.
Hey, guys, Taker, get the urn and get out.
Taker must be there. Tamam, Taker'ı bulalım, Urn'u alalım, gidelim diyor işte.
I'm not going up.
Urn'u pozitiflikte böyle daha iyi güzel şeylerle biz kullanalım diyor.
I'll go and just...
Şey gibi işte yüzüğü alalım da kendimiz kullanalım.
I got
Sisli bodrum.
Are y'all serious?
Ben şu odaya bakacağım diyor. Dur. Şimdi birazdan galiba şey ayrılmamız lazım diyor. Fısıltıları takip et, sisi takip et, ışıkları takip et. Ee, ee, Biggie'nin dediği ışıkları takip etmek istiyorum. Hadi. Heh. Bir <laughs> heyecan yaptım lan. İnteraktif işte seçeneklerine gidiyorsun.
Ooh, I need me one of these.
Bana da bunlardan lazım. Oo, World Heavyweight Championship.
See something.
Tarantula. Come on.
Oh. What's this?
Sakın. Lan Urn var orada. Aman.
Ooh. Taker's throne. Yeah.
Taker'ın tahtı değil mi? E ben bayağı direkt Big E'nin yerine giderek direkt buldum adamın yerini, mekanını. Sisleri mi takip etseydim acaba? E bitti.
Look at this thing. Oh, this feels...
Big E ne yapıyorsun lan?
<laughs> feels right.
Oğlum tahta niye oturuyorsun?
Look at me. A king.
Bana bakın kral olalım. Lan hayda. E, elleri kapana kısıldı. Urn direkt buradaymış bu arada. Nokta atışı Urn'ün yerini bulduk yalnız.
Kofi! What?
Kofi ile Woods'u yardım edin. Bana yardım edin.
Get me out!
Lan.
I'm trapped!
Sıkıştık kaldın değil mi? Trap. İyi. Kurtar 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 çabuk. Lan ölüyor adam. Oğlum herif W W E şampiyonu. Urn'ün gücüyle şey olmasın. Bir dakika, Big E'ye bir şey oldu. Bayıldı.
You okay? Come on, man. Get him out. Get him out. Get him out. You good, man?
No, we got you, we got you, we got you.
İyi misin dostum?
We got you.
Ya, iyi gibi mi duruyor sence?
E, look. The urn.
İyi bak Urn. Urn'ün şey urna mı ya Türkçesi? Urna yazmışlar.
Ritual has begun.
R- ritüel başladı, geçmiş olsun.
My urn loves to consume the souls of the good.
Urn iyilerin ruhlarıyla beslenir mi? Yapmayın.
The last drop.
Son damlasına kadar tükettiğinde ruhunu sonsuza dek benim olur.
Soul.
Aman. Lan Big E gidiyor. <laughs> Big E'nin ruhunu aldı yalnız. <laughs> Oğlum W W E şampiyonunu elimle yolladım ya.
All right, let's try to figure this thing out.
Hadi Woods çöz bakalım şunu.
Is this a, a keyhole?
Aynen anahtar deliyor.
Yeah, it is, isn't it? Maybe if we can unlock the urn.
Hmm. Belki Urn'ün kilidini açarsak ayini durdurabiliriz.
Yeah, Kof, I think you're right. And honestly, I know we split up before, but I really do think that we should stick together to find this.
Tamam.
Okay, you're right.
Tamam.
Hey, that's the symbol I saw on the door upstairs.
Yukarıdaki kapıda gördüğüm sembol. Evet.
Maybe the symbol to the key?
Bak se- sembolleri birleştir. Semboller anahtarın yerini.
Upstairs, man.
Kof, I, I think that
Hani helal lan Kofi.
Guys.
it's downstairs.
It's definitely this is the same symbol.
Big E'ye bir şey oldu.
Guys, guys!
Come on, this is the same one downstairs.
Big E.
Don't argue, man. I don't...
Tartışmayı iyi hissetmiyorum ben diyor.
All right, all right.
We gotta start somewhere, man.
Lan.
Hurry.
Bodrum katını ara, üst katı ara. Ee, ben Bodrum'daki sisleri merak ettim. Bodrum'a gidelim. Hı, hadi Bodrum'a gidelim.
Ne olacak lan merak ettim.
You good?
İyi deyip durmayın Big E'ye ya.
All right, we're almost there.
<laughs> İyi.
It's at the end of this.
Bodrum'a geldik ya. Bok var buraya geldik. Hı hı.
All right, here it is.
This is it.
Yeah.
Burası Kane'in mekanı mı lan? Ne bu alevli var? Oo, korku filminden bir sahne adeta.
House.
Harbiden ha morg gibi.
I mean, it is.
Kimin evinde morg abi ki? Undertaker. <laughs> Doğru diyor bir de. <laughs> Çok doğru.
What is all this stuff?
I don't know, but
La oğlum garip garip şeyler var. Undertaker sen böyle şeylerle mi uğraşıyorsun? Yazıklar olsun sana ya. Sen simyager mi?
What is that?
Look at the toe tag.
Sakın. Ayaktan tekte ne yazıyor? Isaac Yankem.
Yank 'em.
Isaac Yankem.
no.
Mm-mm, it's not. It can't be.
Check.
Değildir herhalde canım.
What are you talking about?
Isaac Yankem bilmeyenler varsa Kane tabii ki.
Hey.
Kane'in şey yani. Aha anahtar orada.
Yeah, but why would he just leave it out in the open like that?
Aynen anahtarı niye açılıp da bıraksın doğru. Sis geliyor.
Come on.
Bayıltıcı mı acaba?
It's just fog. Yeah, that's that's fine.
Altı üstü sis.
It's fine.
What do you mean it's harmless?
I put my hand in it. It's fine.
Put your hand in the fog.
It's harmless. Yeah.
Sise dokundum bir şey olmadı diyor. Nasıl dokunuyorsun diyor.
I ain't touching it. I ain't, I'm, I'm telling you.
Undertaker'ın sisi.
Guys, trying to scare us.
Woods şu an korkmuyor. Bizi korkutmaya çalışıyor sadece.
You're bugging. I'm not touching Undertaker's fog.
Bir gidiyor ben dokunmam.
All right.
Woods dokunuyor.
This seems too easy.
Bro, I'm telling you, do not go any further.
Ben diğerleriyle kalacağım ya.
See?
Ya Woods'u takip et diyor ya da diğerleriyle kal diyor. Ben diğerleriyle kalıyorum.
I'm good. This fog is harmless.
Bir şey olacak kesin. Gitmedim. Yani götürmedim. Ağzına sıçayım. <laughs>
What?
Oğlum Taker geldi arkana.
What? Turn around.
Turn around, what?
Lan arkanda oğlum.
Turn around! Turn around!
Dönme sakın. Sakın dönme, çok fena bakıyor.
What?
<laughs> Çok iyi.
No, no, no!
What? Should we go get him?
No, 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 look, we, we gotta get the key right there. We have no idea where he went.
Can you, can you jump across the fog?
Sisin üzerinden atlayabilir misin? Ya bok at ama Kofi yapar ya. Dur. <laughs>
If I get onto the table, can you push me across?
Masaya çıkayım sen de beni it diyor.
Yeah, let's do that.
Tamam.
Oh my God.
Oğlum cesedin üstüne çıkıyorsun. Isaac Yankee mi? Yankee.
You ready?
Yeah.
One, two,
Hazır mısın? Evet.
Everything you got.
three. Yeah.
Sisin üstünde şu an.
No, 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 no.
Al anahtarı al.
The fog's still rising. E, get up. Get up, get up. We only made it halfway, man.
Sadece yarıya kadar geldik diyor. Ne yapacağım? <laughs>
Hey, hey, Kof, what about the, the pipes? What about those?
Boruları görüyor musun? Evet.
Kofi, hurry. I'm fading fast.
Acele et. Go.
You got it?
Of, borular gidiyor.
You okay? You good? Kofi, the
You git tamam, hani Kofi atletik biliyorsunuz Rumble'dan da. Yok olmak üzere gibi sanki. Hayır.
Hurry, I'm losing my grip.
No. Acele zor tutuyorum diyor şu an. Bayağı zor tutuyor yalnız.
You're almost there. You're almost there.
Hadi be. Tamam. Tam karşıya geçti. Okey. En azından birazcık içimiz rahatladı şu an. En azından birazcık içimiz rahatlamış olsun. Bu bize iyi geldi.
Fog is clearing, man.
Got it. Oh shit, got it.
Yeah.
New Day müziği çalıyor.
Hey, hey, uh, hey, that's what I'm talking.
Wow, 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 wow.
Hey, you gotta go get that.
Yeah.
New Day.
You gotta.
Öne alıp Woods'u kurtarmamız lazım. Woods belki öldü. Belki öldü abi. Belki kurtaramayacaksın. Değil mi yani? Kameranın yerini karıştırıyorum bazen. <laughs> Heh, hadi bakalım. Urn'ün yeri değişmiş. Urn o değildi ki.
Hey, let's try.
Ha oradaymış, tamam. Farklı bir yerden gelmişler. Bir bok olacak ama. Kapı açıldı kendi kendine. Lan.
What's your life?
Ani gelmeyin oğlum, ödüm kopuyor.
What? Where were you?
Why were you
Woods neredeydin? Nerede olabilir? Nerede olabilir?
Talk about it, but don't go in the fog. Just don't go in the fog.
Okay.
Sise gitmeyin sakın.
Check this out, check this out, bro. Got the key, baby!
Oh!
We were just about to put it in, man. Let's do it. Do it, do it.
Tam sokmak üzereydim. Hadi. Hadi. Bir şey olacak. Tamam. E açıldı.
Why didn't the other half unlock?
Diğer yarısı neden açılmadı? Harbiden ha.
Oh, the...
Diğer yarısında ayrı bir anahtarı var.
What happened?
Anahtar tam dönmedi. Ha, öteki sembol var daha.
You've only got one half of the key.
Anahtarın sadece yarısını almışsınız.
The ritual will be complete.
Ritüel yarın, yakında tamamlanacak.
We gotta find the other half of this key.
Anahtarın diğer yarısını bulalım. Ha şimdi bir de bununla uğraş. Lan!
What is that?
Biggie kusuyor.
You okay? Hey, man, he's getting worse.
Oh, look, his soul is dripping faster.
Gittikçe kötüye gidiyor. Ruhu daha hızlı damlamaya başladı. Tabii canım, Biggie'nin ruhu gidiyor bu arada.
Half of this key, it's gotta be upstairs.
Biggie'nin ruhu gidiyor.
This game. Let's just blow Take the urn.
Kameraya o kadar alışamadım ki hep burada ya. Neyse alışırım yakında, kusura bakma. <laughs>
Let's stick to the plan and get the other half of the key.
Anahtarın diğer yarısını bulalım. Aramaya devam et, zorla çıkar. Ee, ee, aramaya devam et.
We'll open it.
Aramaya devam et ya da zorla çıkardı. Aramaya devam edelim. İki seçenek sundu.
He's right.
All right, come on.
Hadi.
Come on.
Yo, Paul Bearer.
Yeah, it...
Paul Bearer'ın fotoğrafı. Oo.
Come on, y'all. So look, Look. See that painting?
Resim gördünüz mü?
Dude.
I could have sworn he was talking to me, man.
Aa, ritüel resmi. O resim benimle mi konuşuyordu? Undertaker'ın urn'u var.
This doesn't look good. What are we dealing with here?
Neye bulaştık biz diyor. Aa, anahtar timsahın ağzına...
E.
Anahtar timsahın ağzına falan geliyor.
E, are you okay?
İyi, iyi misin? İyiye bir şeyler, Big E'ye bir şeyler oluyor. Çünkü ruhu gidiyor adım adım.
We gotta find that key, man. You ready?
O anahtarı bulmamız lazım. Hazır mısınız? Evet, hadi. Anahtar timsahın ağzında gözüküyor şeyde, tabloda. Timsahın ağzına böyle anahtarı veriyor o sırada ama bakın ne olacak merak ediyorum ben de böyle.
This is Taker's library.
Taker'ın
This is crazy. What do you think he's reading?
inanılmaz kütüphanesi.
I don't care. The Death Valley Daily.
Ne okuyor acaba? Umurumda değil. <laughs> Ölüm Vadisi gazetesi. Death Valley.
Just start digging and find this key.
<laughs> Lan korkunç durumdasınız, dalga geçiyorsunuz.
Stuff, man.
Yılan falan var.
There's gotta be something over here.
Bak bir şey var burada.
So there's a vial in here.
Tam da nokta atışı buldum biliyorunu yani.
Says power.
Kitabın içinde gizli şeyi buldun.
Power?
Küçük bir kapsül var. İçinde power yazıyor. Güç.
Save that.
Yeah.
Feel the power.
I'd put it back. It could be better.
Güç şişesini bırak, güç şişesini al.
Let's just find this key.
Bırakma bence. Biggie al onu abi. Bırakma. Al onu. Aldık.
It's gotta be here somewhere.
Buralarda bir yerde olmalı bir şeyler.
Check this out. Hey!
Lan! Tuzak mı?
What? Step back.
Geri çekil diyor. Ha, oraya bastığı gibi timsahın ağzı açılıyor yukarıda. Bir şey olacak galiba.
Forward.
İleri. Adamın attığı gibi timsahın ağzı açılıyor.
Oh. Okay.
Riskli bu. Bu çok riskli.
Okay, okay, so we, we have to get up there. We have to get up there. Uh, come on, get on my shoulders.
Oraya çıkmam lazım. Çık bakalım.
Uh, you sure? Come on. We gotta get you up there.
Emin misin? Gitmemiz lazım. Çıkmamız lazım.
All right, you ready? Yeah.
Şimdi niye oraya çıkıyorsun ki şu an? Ama işte timsahın ağzında çünkü. Tabloda timsahın ağzında gösteriyor da şey. Lan Big E'yi niye kaldırıyorsun? Big E seni kaldırsın. Manyak mısın sen? <laughs> Oğlum niye en ağırını kaldırıyorsun?
Yo!
Kofi gizli geçti buldu.
Guys!
A little bit further. Not now!
Kofi'yi takip et, kütüphanede kal. Ee,
You good? You got it?
yani e, Kofi'yi takip edelim ya.
Not even close. It's not even close.
Tamam, kütüphanede kalmak istiyorum. Ben Kofi'yle gideceğim. Siz orada onu ulaşmaya çalışın. Ben Kofi ile maceraya çıkıyorum. Hadi bakalım. <laughs>